Girl, but don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar sizlere hiç yatırım yapmadan, yani cebimizde hiçbir para olmadan kripto paralar sayesinde nasıl para kazanabiliriz? Sizlere ben bunları anlatacağım bu videoda. Videoya geçmeden önce arkadaşlar piyasanın durumu çok sıkıcı arkadaşlar. Genel olarak fiyatlar vesaire bayağı bir düştü. kırk beş binlerden otuz sekiz binlere düştü. Özellikle böyle durumlarda insanların kripto yatırımlarına olan inancı, şevki vesaire çok kırılıyor. O yüzden sizlere tavsiyem asla ama asla vazgeçmeyin. Piyasalara küsmeyin. Ben hayatımda bir kere piyasaya küstüm ve hayatımda yapmış olduğum en büyük yanlış buydu arkadaşlar. Sizler sakın bu hatayı yapmayın. Sürekli araştırın, sürekli kovalayın. Er ya da geç kazanacaksınız. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Evet, hemen videomuza başlayalım. Evet, hiç yatırım yapmadan nasıl para kazanılır ya? Böyle bir şey olabilir mi diye soruyor olabilirsiniz. Kazanılır arkadaşlar. İnanın güzel paralar da kazanılır. Peki kolay bir şey mi? Yok, hayır değil. Onu bilmeniz gerekiyor. Yani öyle kolay bir şey olsa zaten herkes milyoner olurdu burada. Fakat kovalayanlar, pes etmeyenler, uğraşanlar elbet kazanıyor. Onları da size söyleyeyim. Şimdi hemen başlayalım. Birinci yöntem. Nasıl para kazanırız? Birinci yöntem arkadaşlar, kriptoda airdrop diye bir olay var. Özellikle yeni çıkan projeler vesaire çok fazla airdrop yapıyor. Airdrop yapmasının sebebi de şu arkadaşlar. Adam kendi projesinin daha büyük kitlelere ulaşmasını istiyor. Daha fazla insan o projeyi duysun, bilsin ve bu şekilde bunlara bir marketing, pazarlama amacı ile yaklaşıyor. Ve kendi token'ının belli bir kısmını, yüzde sıfır nokta birlik kısmını, yüzde birlik kısmını vesaire airdrop olarak dağıtıyor. Airdrop olarak dağıtan projeler arkadaşlar bazıları çok boş beleş olabilir. Gerçekten de yani uğraşmanıza değmeyebilir. Bazıları da bazen güzel kazandırabiliyor. Mesela işte ne bileyim Solanium vardı bundan yaklaşık altı yedi ay önce neredeyse. Kendileri arkadaşlar airdrop kampanyası yaptı ve herkes de buradan güzel güzel airdroplar aldı. Tanesi beş dolara kadar falan çıkmıştı hatta airdropların. Referansınız falan varsa güzel kazandırmış olabilir. Bunun gibi birçok airdrop yapılıyor arkadaşlar. Sizler de bunları deneyebilirsiniz. Ve bunları yaparken herhangi bir şekilde siteyi kullanın, bunu yapın, şunu yapın yok. Sadece giriyorsunuz, işte Twitter'dan takip ediyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Sosyal medya görevleri var. R T yap, beğen, like et. Bunları yapınca arkadaşlar katılıyorsunuz. Bu kadar. Başka herhangi bir şey yok. Bu birinci durum arkadaşlar. Airdroplar. Peki ben bu airdropları nasıl bulabilirim diye sorarsanız arkadaşlar bunun için mesela şöyle bir site var. airdrop nokta i o diye. Bunu da açıklamaya yazabilirim. Sizler de bulabilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bazıları holder airdrop diyor. Yani e, şunu tutarsanız sizlere bunu veririz gibisinden. O bizlik bir şey değil. Bazıları da yeni çıkan projelere airdroplar verebiliyor. Bunların hepsini tek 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 araştırıp şansınızı denemeniz gerekiyor. Bazıları işte botlar aracılığıyla Telegram üzerinden doldurtturuyor. Bazıları Twitter'dan yapıyor vesaire. Bazıları Gleam kampanyası yapıyor.
Ee, ama sizlere şunu söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Eğer bu işlere gireceksiniz, yani airdrop kovalama vesaire gibi, öncelikle kesinlikle ama kesinlikle MetaMask adresiniz apayrı bir adres olsun. Ana adresinizle, yani gerçek yapacağınız adres ile ayrı bir MetaMask'iniz olsun. Çünkü bazen başka saçma sapan sitelere girebilirsiniz bu airdrop'la alakalı vesaire. Sizlerin e, adresinizi e, tehlikeye atacak bir şey olmasın. MetaMask cüzdan adresinizi her zaman e, ayrı bir şekilde kullanın. Bu airdrop'lar için ya da ne bileyim Twitter şeyleri için vesaire. Aynı şekilde sizlerden arkadaşlar Twitter'da bir sürü şey istiyorlar. İşte diyorlar ki şu sayfayı takip et, bunu yap, şunu yap, bunu R T yap. Yani sizin kendinize ait sadece bu airdroplar için, çekilişler için bir tane sosyal medya şeyiniz olsun. Twitter'da olsun, Telegram'da olsun, Instagram'da olsun vesaire vesaire. Bunları sırf o işler için kullanın. Bir güzel bir tane profil resmi koyun. iki üç tane yalandan bir şeyler paylaşın. Hani böyle fake hesap gibi durmasın. Bunları yaptıktan sonra sürekli o şeylere katılmaya çalışın. Bana çıkmaz demeyin, çıkıyor. Bu birincisiydi arkadaşlar. İkincisi çekilişler. Çekilişler oldukça yaygın arkadaşlar. İnsanlar sürekli çekilişlerle işte insanlara para ödülü veriyorlar, N F T ödülü veriyorlar, coin ödülü veriyorlar gibi gibi. Mesela işte en son Dexalot bir şey yaptı. Yeni çıkacak olan bir proje. Toplamda arkadaşlar bin beş yüz kişiye beş yüz bin adetlik Dexalot token'ından dağıtacaklar. Ve bunları yapmanız için işte buradaki sosyal medya görevlerini vesaire yapıyordunuz. R T et, şunu yap, bunu yap. Ya da arkadaşlarınıza referans gönderiyordunuz ki ilk bin beş yüz kişi içerisinde olabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman da direkt olarak sizlere token dağıtacak. Yani coin'in mesela satış ücreti sıfır nokta altı dolardan satılacak Avalanche üzerinden. Tanesi iki üç dolar olsa size beş tane token gelse tertemiz, yani kafadan böyle bir yirmi otuz dolar para yapıyor. yirmi otuz dolar günümüz Türkiye'sinde üç yüz dört yüz liraya yakın para arkadaşlar. Yani e, bu paraları e, kimse bize durduk yere vermiyor ama kriptoda böyle bir imkan var. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir yatırım yapmadan bunları kazanabiliyoruz. Kovalamamız gerekiyor, uğraşmamız gerekiyor ama kazanılabiliyor. Bu da çekilişler için arkadaşlar. Çekilişlerde dediğim gibi Twitter adresiniz olsun. N F T'ler konusunda özellikle çok fazla çekiliş yapılıyor. Adam diyor ki N F T işte dağıtıyoruz. üç kişiye N F T vereceğiz. bin kişi katılıyor. Ya bin kişiden bana çıkmaz derseniz size çıkmaz zaten. Ama bin kişiden şansımı deneyeyim derseniz on tanesine girersiniz, yirmi tanesine girersiniz, çıkmaz. Bir tane N F T'ye girersiniz, sizlere iki yüz üç yüz dolarlık N F T verirler. Tertemiz yolunuza bakarsınız. Böyle böyle bütçe oluşturabilirsiniz. Bunları yapın arkadaşlar çünkü ben hepsini zamanında yaptım. Aynı şekilde bu çekilişler içerisinde meme competitions'lar oluyor. Bu meme'leri biliyorsunuzdur. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim zamanında kendi yaptığım meme'ler de vardı. Ben para kazanmak için bunları da yaptım çok fazla.
Ee, böyle bir tane projenin mesela işte böyle bir projesini buluyordum. Bunları meme hazırlıyordum. Onların sevebileceği ya da topluluk tarafından güzel görünebilecek mimler. Bunun gibi mimler hazırlıyordum. Bir tane projenin logosunu koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bu böyle ve bunu paylaşıyorsunuz kendi Twitter'larınızda. Eğer o proje sizi severse, miminizi severse ya da insanlar onu beğenirse sizlere ödül veriyorlardı. Böyle yarışmalar var. Birinciye, ikinciye, üçüncüye gibi. Ben bu sadece bu meme competition'lardan yaklaşık dört yüz beş yüz dolar para kazandım. Sadece bunlarla girip uğra-, uğraşıyordum. O zamanlar çok param yoktu benim. Bütçem çok çok düşüktü. Yani bin dolar falan bütçem vardı ve arttıramıyordum da herhangi bir şekilde. Hep böyle yarışmalara giriyordum. Şansımı deniyordum. Yani belki yirmi otuz tane yarışmaya girmişimdir. Bir iki tanesini kazanmıştım mesela. Bana böyle N F T vermişlerdi ya da ne bileyim coin vermişlerdi. Onları kendi bütçeme eklemiştim ve bütçemi yükselmiştim. Sizler de bunu deneyebilirsiniz. Bakın böyle garip garip şeyler buluyordum hep. Ee, insanların gülebileceği, eğlenebileceği, hafif böyle zeki ama eğlenceli olan şeyler insanların hoşuna gidiyordu. Bunları peki nasıl yapıyorum arkadaşlar? Canva diye bir site var. Canva diye yazılıyor. Bu siteye girdiğiniz zaman direkt sizler de orada hafif hafif oynamalar yaparak projenin logosunu indirip şuraya koyuyorsunuz ve oraya bir yazı yazıyorsunuz. İşlemler bitiyor. Sizler de bunu kesinlikle deneyebilirsiniz. Üçüncü yöntem arkadaşlar testnetler. Testnetler biliyorsunuz çok fazla yaygınlaşmaya başladı. İnsanlar özellikle bu testnetleri kullananlara ödüller dağıtılıyor. Ben, e, en son arkadaşlar Platypus'un testnetine katılmıştım. Bakın burada hatta paylaşmışlardı. Toplamda üç yüz bin adet P T P dağıtıyorlardı. Burada yapmanız gereken çok basitti. Yani adamlar anlatıyordu zaten ne yapmanız gerektiğini. Ben de bunların hepsini yapmıştım ve katılma hakkı kazanmıştım. Testnet'e girip yaptım arkadaşlar hepsini ve işte yaklaşık piyasaya çıktıktan bir ay sonra testnet'e katılanlara ödüllerini dağıttılar. Bana dört yüz adet P T P token gelmişti. dört yüz adet. O zaman tanesi iki dolara yakın bir şeydi. bir nokta yetmiş dolar falandı. Ben, e, piyasa yükselmez vesaire diye, hani hiç zaten bedavadan geldi diye hepsini sattım arkadaşlar. Toplamda bana şu testnet'e katıldığım için yedi yüz dolar para gelmişti. Yani sizler de bunları yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir kuruş para harcamadan direkt yedi yüz dolar bana para geldi ve onları ben bütçeme ekledim. Zaten bütçeyi böyle böyle ufak ufak şeylerle uğraşa uğraşa, kovalaya kovalaya arttırmamız gerekiyor. Yoksa her coin'e girip kazanacağımız diye bir şey yok. Yani piyasa bir anda bakın çöküp gidiyor. Bütün kazançlar bir anda sıfırlanabiliyor. Peki bu testnetleri nereden bulacağız? Arkadaşlar şöyle gelip Twitter'a yazıyorsunuz testnet diye, yanına bir hashtag koyuyorsunuz. Burada direkt bütün paylaşımları görebilirsiniz. Bakın mesela adam Avax'ın arkadaşlar böyle, e, domain ismi versiyonu vardı Avi diye. Onlar bir testnet yapıyormuş. Sizler de buraya katılın. E, bazen mesela projeler testnetlerine ödül vereceğini açıklamıyorlar. Testnet'i yapıyorlar. Sonra diyorlar ki testnet'e giren herkese ödül veriyoruz. Ve bu şekilde insanlar da para kazanabiliyor. E, buraya işte bu hashtag testnet yazıp buradaki gönderilere bakın. Onları kovalayın. Yani sürekli ama sürekli araştırın arkadaşlar. Bu tarz şeyleri yapa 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 elbet kazanıyorsunuz. Bunların biraz uğraştırıcı şey olduğunu biliyorum. Ama eğer benim param yok, ben öğrenciyim ya da ne bileyim kendi bütçem yok, çalışmıyorum, işsizim.
Diyorsanız e, ya hiçbir şey yapmadan para kazanılmıyor arkadaşlar. Uğraşacaksınız. Eğer evinizde bilgisayarınız ve internetiniz varsa bunları yapa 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 e, bir şekilde para kazanabileceksiniz. Onları size söyleyeyim. Hemen olmaz belki ama bir ay içerisinde, iki ay içerisinde sizlere de güzel paralar gelecektir buralardan. Hatta arkadaşlar en son biz de bir tane testnet paylaştık. Onları da sizlere şöyle göstereyim bir saniye. Şurada bakın. Yeni bir tane testnet var diye Yeti Finance Avalanche ağında çıkacak olan bir proje. Burada anlattım arkadaşlar nasıl yapmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini. Sizler de buradaki bu adımları tek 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 e, kontrol ederek, takip ederek katılabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir paranız vesaire gitmiyor. Zaten testnet dediğimiz şey bedavadan verilen bir şey bize. E, mesela bazen testnetlerde arkadaşlar e, testnet ağına para aktarmamız gerekiyor. Onun için şöyle şeyler var, siteler var. Faucet diye. Mesela Google'a AVAX ağında yapacaksınız. AVAX Faucet yazdığınız zaman çıkıyor. Matic Faucet yazın arkadaşlar. Direkt onun kendi sitesi çıkıyor. Bakın buraya böyle direkt size işte oradan para veriyor gibi gibi. Yani bunları hangi sitede yapacaksınız oradan sizlere para veriliyor. Dördüncü önemli olan nokta referanslar arkadaşlar. Referanslar kripto paralarda önemli bir nokta. Zaten sizler de bu kripto fenomenlerini vesaire görüyorsunuzdur. Herkes bir referans peşinde koşuyor. Referans nedir arkadaşlar? Referans pasif gelir getiren bir şey. Yani sizlere bir anda çok yüksek para getirmez. Ama bazen böyle iki dolar, üç dolar, beş dolar, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki ay sonunda bir bakıyorsunuz yirmi otuz dolar, elli dolar para gelmiş. Onlar da sizlerin işte küçük küçük masraflarınız e, karşılamak için yeterli olabiliyor. Bu referansları hangi borsalarda yapabilirsiniz? Binance üzerinde yaparsınız arkadaşlar. En çok kullanılan borsa burası. İşte T R Binance versiyonu var. Aynı şekilde Gate nokta i o, Huobi, KuCoin borsası vesaire. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. En çok kullanılan borsalar bunlar. Sizler de kendi tanıdıklarınıza, çevrenize bu işte referansları vererek bir yerden bir şeyler kazanabilirsiniz. Beşinci yöntem içerik üretimi. Yani buradaki bütün yöntemler içerisinde bence en önemlisi ve en çok kazanç getirebilecek yöntemlerden biri bu arkadaşlar. Bakın sizlere şöyle göstereyim. Bizim bir YouTube kanalımız var. Ben burada içerikler üretiyorum. Mesela burada arkadaşlar yaklaşık yirmi bin abone olmuş. yirmi bin abone belki az ama kripto paralar için arkadaşlar önemli bir sayı. Çünkü hepsi organik, hiçbir şekilde bir bot yok vesaire yok. Ve projelerde arkadaşlar kendi projelerini tanıtmak istediklerinde vesaire pazarlama amaçlı işte bizim gibi YouTube kanallarına vesaire yazıyorlar, mail atıyorlar. Mesela burada bir tane proje tanıtımını yapmıştık biz Phantom D A O diye. Buraya arkadaşlar sponsor olarak belli bir ücret veriyorlar. Bizler de bu şekilde kendi geçimlerimiz için yardımcı olabiliyoruz. Çünkü e, bu şekilde de para kazanılabiliyor. Ama bunları tabii sizler hemen yapamayacaksınız. Ben bu kanalı arkadaşlar neredeyse yani sekiz dokuz ay önce kurdum. dokuz ayda anca bu kadar oldu. Hani bir anda olmuyor. İlk sponsorlu videomu falan da dördüncü beşinci aydan sonra falan almıştım. Yani dört ay boyunca da hiç böyle sponsorluk para kazanmadan sürekli içerik üretmeniz gerekiyor. Bu da oldukça önemli ve istikrarlı olmanızı sağlayan bir şey. Onun dışında ne bileyim bakın Twitter'ımız var. Twitter'da da burada e, takipçilerimiz yükseliyor sürekli. Burada da her gün içerik paylaşıyorum. Aynı şekilde bir Instagram sayfam var arkadaşlar. Instagram üzerinden de burada içerikler paylaşıyoruz kripto paralarla alakalı. Piyasalar ister çıksın ister düşsün hiçbir fark etmez.
Burada benim sürekli ve düzenli olarak içerik paylaşmam gerekiyor ki insanlar bazen buraya tanıtımlar için D M atabiliyor arkadaşlar. Ve bu şekilde de çok yüksek miktarlar olmasa da buradan da belli bir kazanç elde edilebiliyor. Onun dışında arkadaşlar son olarak da topluluk yönetimi var. Topluluk yönetiminden kastım nedir? Mesela yeni bir proje çıkıyor arkadaşlar. Gelelim şuradan bakalım. Mesela işte buraya girdik. Şuraya tıkladım. Yeni bir proje diyelim bu. Adamlar diyor ki işte e, biz yeni bir proje olarak çıktık ortaya. Bunları tabii erkenden bulmanız gerekiyor. Hemen bunların Telegram gruplarına girip ya da bunların web sitelerine girip oradaki işte marketing manager ya da ne bileyim onların müdürü, C E O'sunu vesaire ulaşıp ya böyle böyle ben bir Türk komünitesi oluşturmak istiyorum, Türk topluluğu oluşturmak istiyorum ve burada da işte sizlerin admini olmak istiyorum. Projenizi çok beğendim, şöyle böyle vesaire. Tabii biraz İngilizceniz olması gerekiyor bunlar için. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar adamlar mesela diyor ki tamam, belki sana para vermeyecekler ilk başta ama eğer tecrüben yoksa parasız yapın arkadaşlar. Hiçbir şekilde gönüllü olarak yapın bu işleri. Belli bir tecrübe ulaştıktan sonra mesela diyelim ki bu projede bir ay boyunca, iki ay boyunca e, topluluk yöneticisi, community manager oldunuz. Daha sonra bu proje çıktı ortaya diyelim. Siz de geldiniz bu projeye dediniz benim şurada üç aylık tecrübem var şöyle böyle. Bu projede sizi istedi. Bu sefer diyeceksiniz ki ben işte aylık iki yüz dolar istiyorum, aylık üç yüz dolar istiyorum gibi gibi. Hiçbir şekilde yatırım yapmadan bu şekilde de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kriptoda birçok yöntem var. Yani bunlar benim sizlere söyleyebileceğim yöntemler. Eğer bütçeniz yoksa, ben para kazanamıyorum, herhangi bir şekilde gelirim yok, nasıl yapabilirim, nasıl sıfırdan oluşturabilirim bir bütçe diyebilirim diye soruyorsanız arkadaşlar, işte bu yöntemlerin hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Biraz zorlu bir süreç, kolay bir süreç değil. Takip etmeniz, kovalamanız gerekiyor. Biraz şanslı olmanız gerekiyor belki. Ama elbet bir gün bu bütçeye de ulaşabiliyorsunuz. O yüzden sizlere tavsiyem, eğer bir bütçe sıkıntısı yaşıyorsanız arkadaşlar bu videoda anlattığım her şeyi tek tek deneyebilirsiniz. Sizlere vermiş olduğum uyarıları unutmayın. MetaMask adresi olarak ayrı bir adres kullanın bütün bu işlemler için. Twitter, sosyal medya için ayrı bir adresleriniz olsun. Ve bunları sadece iş için kullanın arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman herhangi bir zararınız olmayacaktır. Sizlerin de arkadaşlar fikirleri varsa başka nasıl kazançlar vesaire kazan yapılabilir bu kripto alanında diye onları yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini de tek tek okuyup cevaplayacağım. E, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.